Merhaba arkadaşlar, ben biyoloji öğretmeni Sinem Baltacı. Bugünkü dersimizde organik bileşiklerden hormonlar ve vitaminler konusunu birlikte işleyeceğiz. Evet, şimdi ilk olarak hormonlarla başlıyoruz. Hormonlarla ilgili görevlerinin ne olduğunu söylüyoruz. Düzenleyici. Hormonlar belirli hücre tiplerinden salgılanan, yani her hücreden salgılanmıyor ve hedef hücreler üzerinde düzenleyici etki gösteren organik bileşikler. Peki yapılarına baktığımız zaman organik yapılı bileşiklerdir. Peki bazı hormonların amino asit yapılı olduğunu, bazı hormonların protein yapılı, bazı hormonların da steroid yapılı olduğunu söylüyoruz. Peki genel olarak hormonlar hangi işleri gerçekleştirmek, hangi görevleri yapmak, daha doğrusu hangi görevlerin belirli bir düzende gerçekleşmesini sağlamak üzere çalışırlar? Büyüme, gelişme, üreme ve iç dengemiz olan homeostaziyi korumak gibi görevleri yerine getirirler diyoruz. O yüzden canlılar için oldukça önemlidir. Hormonların belirli miktarlarda olması gerekiyor vücudumuzda. Yani az miktarda ya da çok miktarda salınması bizde bir takım metabolik rahatsızlıklara yol açar diyoruz. Hayvanlarda özel bezler tarafından üretilen hormonlar. Yani bu bezlerimize de 11. sınıfta göreceğiz bunu. Ne bezi diyoruz? Endokrin bez. Endokrin bezler tarafından üretilen hormonlarımız kan ve vücut sıvılarıyla hedef organlara taşınır. Hedef organ diyoruz, altında ısrarla çiziyoruz. Her hormon her hücrenizi etkilemez arkadaşlar. Nereye gideceğini bilir. Çünkü reseptör dediğimiz onları tanıyıcı yapılar vardır hücre zarları üzerinde. Peki bakınız burada da örneğinde kendisi de vermiş. Diyor ki insanda ne bezi? Hipofiz bezi. Hipofiz bezinin salgıladığı kan yoluyla tüm vücuda dağıttığı büyüme hormonu vücuttaki hücreleri etkileyerek büyümeyi ve hücre yenilenmesini, hücre bölünmesini uyarır. Yani büyüme hormonu baktığınız zaman vücudunuzdaki çoğu hücreyi uyarıyor. Yani birçok hücreye etki ediyor. Fakat mesela kim geçen Konu işlediğimizde de bahsetmiştik. İnsülin hormonu. İnsülin hormonunun da yine hücrelere ne yapma etkisi var? Şeker alın, şeker alın deme etkisi var. Ama yoğun olarak kime etki ediyor? Karaciğere diyoruz. Peki bu büyüme hormonuyla devam etmiş. Bizim bu büyüme hormonumuzun az salgılanması cüceliğe neden olurken fazla salgılanmasının devliğe yol açtığından bahsediyor. Bitkilerde de hormon üretimi vardır. Onların da hormon üretme yetenekleri var. Endokrin bez demiyoruz onlarda ama bitkinin ürettiği hormon hangi görevi yapmak üzere özelleşiyor? Büyüme, çiçeklenme, meyve oluşumu, yaprak dökümü gibi. Yani bitkinin yaşamının belirli bir düzende gerçekleşmesi için gerekli olaylara etki ediyor diyoruz. Pekala, geldik vitaminlere. Vitaminler içinde ne diyoruz? Düzenleyici olarak çalışan moleküllerdir. Biz enerji kaynağı olarak hiçbir şekilde vitaminleri kullanamıyoruz arkadaşlar. Ve bizlerin sağlıklı bir yaşam sürebilmesi için besinimizin içerisinde mutlaka ne bulunması gerekiyor? Vitaminlerin de bulunması gerekiyor. Şimdi bizler vitamini ne yapıyoruz? Hiçbir zaman sentezleyemiyoruz. Ancak başka canlıların yaptığı vitaminleri besinler yoluyla dışarıdan hazır alıyoruz. Fakat bitkileri incelediğiniz zaman hemen hemen bütün organik maddeleri sentezleyebildiği için kendi vitaminini, kendi organik maddesini kendisi üretiyor diyoruz. Pekala. Şimdi arkadaşlar enzimlerde de görmüştük bunu. Burada da aynı şeyi söyleyeceğiz. Her vitamin metabolizmada kendine özgü bir fonksiyonu yerine getirir. Bundan dolayıdır ki bir vitaminin eksikliği bir başka vitamin ile giderilemez. Öyle olsaydı vitamin eksikliğine bağlı rahatsızlıklar ortaya çıkmazdı. Tamam, yine vitaminlerin özelliklerinden birisi bizim için çok önemli. Vitaminleri biz hücrede enerji verici olarak kullanmıyoruz. Ama enerji verici olaylardaki enzimlerin yapısında ben vitaminleri kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum yardımcı grup olarak. Yine bizim için çok önemli bir özellik, vitaminler basit yapılıdır, yani monomer yapılıdır. Bundan dolayıdır ki ne yapmazlar diyoruz? Sindirime uğramazlar.
Sindirime uğramayan arkadaşlarınsa hücre zarından doğrudan geçebildiklerini söylüyoruz. Vitaminlerin nasıl çevresel faktörlerle karşılaştığında bozulduğunu söylüyoruz. Yüksek sıcaklık, ışık, asit baz gibi farklı atmosferlerden ya da oksijenin ortamda olmasından dolayı yapısının bozulduğunu söyleyebiliyoruz. Peki bizler iki grup vitamin inceliyoruz. Birisi yağda çözünen vitaminler yani ADEK, diğeri suda çözünen vitaminler B ve C vitaminleri. Şimdi arkadaşlar bu yağda eriyen vitaminlerin geçtiği yer neresidir? Hücre zarındaki yağ tabakasıdır. Yağ tabiatında olduğu için vitaminlerimiz hücre zarının fosfolipid tabakasından eriyerek geçerler. Fakat suda çözünen B ve C vitaminleri için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Bunlar kapıyı kullanmak zorunda. Hücre zarı üzerinde bulunan porları yani. Onlar eriyerek geçemiyorlar maalesef. Şimdi yağda eriyen vitaminler. Bunlarla ilgili öncelikli olarak bu vitaminlerin vücutta depolanabildiğinden bahsediyoruz. Vücutta depolandığı için eksiklikleri öyle kolay da görülmüyor. Hatta eksikliği değil, fazla depolandığında da zarar verebiliyor mu? Verebiliyor. Bu ADEK vitaminlerinin bağırsaklarda emilebilmesi için ne olması gerekiyor? Yağların sindiriminde herhangi bir problemin olmaması gerekiyor. Emiliminde de bir problemin olmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi birbirlerine zincirleme bağlı reaksiyonlardır. Bir olay gerçekleşecek, o atmosfer yaratacak, ondan sonra diğeri çalışmaya başlayacak gibi. İlk olarak kimden bahsetmişiz? A vitamini. A vitamininin eter, benzen, kloroform gibi organik maddelerde çözündüğünü, çünkü yağ tabiatında olduğunu söylüyoruz. Peki A vitamini ne işe yarıyor? Görmede, büyümede, üremede, bağışıklık sisteminin gelişmesinde, kan yapımında ve embriyo gelişimi için gerekli olan bir vitamin A vitamini. A vitaminini peki nereden bulurum? Hayvansal gıdalardan, en çok balıkta, karaciğerde, tereyağında, yumurta sarısında, yağlı sütte, koyu yeşil yapraklı sebzelerde, havuçta, bol miktarda patateste ve meyvelerde bol miktarda bulunduğundan bahsediyoruz. Peki.
Bu vitamin öncüsü olan, A vitamininin öncüsü olan karotenlerin ise nerede emildiğini söylüyoruz? İnce bağırsakta emildiğini. Şimdi karaciğerde dönüştürülerek depolanan A vitamininin eksikliğinde neler oluyor? Bir bakalım. Mesela ne diyor bize? Yetişkinlerde bir yıldan sonra görülmeye başlıyor. A vitamini eksikliğinde kemik ve diş gelişiminde bir takım problemlerle karşılaşıyoruz. Derimizde kuruma, pullanma gibi belirtiler ortaya çıkıyor. Gece körlüğü dediğimiz, yani havanın kararmaya başladığı dönemde net görememe, yani gece körlüğü ortaya çıkıyor. Eksikliği olduğunda vücut direnci azalıyor. Peki. Şimdi arkadaşlar bizim A vitaminimizin bu öncül haline ne diyelim? Provitamin A. Provitamin A nereye? A vitaminine, yani kullanılabilir A vitamini haline nerede dönüştürülüyor diyoruz? Karaciğerde. Peki. A vitaminini çok aldım. Çok aldım. O zaman bir takım zehirlenme belirtileri gösteriyorum. Nerede? Deride, avuçta ve ayak tabanlarında sarı bir renk oluşuyor. Bu da A vitaminini fazla tükettiğiniz anlamına geliyor. Geldik bir diğer vitaminimiz olan D vitaminine. D vitamininin görevi ne? Kalsiyum, fosfor gibi ince bağırsaklarda emilmesini, bunların emilmesini, ayrıca kemik ve dişlerde de depolanmasını sağlıyor. Kemik gelişiminde oldukça etkilidir D vitamini. Şimdi idrarla kalsiyum ve fosforun atımını da azaltıyor D vitamini. Atma diyor yani kısacası. Bu D vitamininin eksikliğinde ne oluyor? Çocuklarda uzun kemiklerdeki eğrilik dediğimiz raşitizm problemi ortaya çıkıyor. Bu büyümede, gelişmede gerilemeye neden olurken ilerleyen yaşlarda osteoporoz, osteomalazi gibi kemik yumuşaması rahatsızlıkları da görülüyor. Ama raşitizm tabii şeyden daha fazla bunlardan. Peki geldik kime?
Peki, D vitamininin nerede bulunduğundan bahsetmiş. Balık yağında bol miktarda olduğundan bahsediyor. Yumurta sarısı, karaciğer, süt, tereyağı gibi gıdaların D vitamininin doğal kaynağı olduğunu söylüyoruz. D vitamini ihtiyacını karşılamak için diğer bir yolda güneş ışığından yeterince yararlanılmasıdır. Çünkü D vitamininin dönüşümü nerede gerçekleşiyor? Deri altında ışıkta gerçekleşiyor. Şundan işte ondan bahsediyor. Şuranın da altını şöyle çizelim. Ultraviyole ışınlarının etkisiyle deride üretilen öncü madde karaciğer ve böbrekte ne yapılıyor? Aktifleştiriliyor. Peki. D vitamini ile ilgili aynı zamanda hormon etkili bir madde olduğunu, dolayısıyla işte miktarı arttığında, yani D vitamininin yüksek dozda alındığında vücudun çeşitli bölgelerinde kireçlenme olduğunu görüyoruz. Kalsiyum düzeyi arttığı için. Peki. Geldik E vitaminine. E vitamini için diyoruz ki doymamış yağ asitlerinin oksitlenmesini engeller, oksijen ile bozulmayı önleyen antioksidan özelliği ile hücrelerin daha uzun yaşamasını ve yenilenmesini sağlar diyoruz. Şimdi E vitamininin işte damar sağlığını korumada etkin olduğundan bahsediyoruz. Yani hücrelerin genel sağlığını korumak gibi bir özelliği var. Peki. Şimdi neyi etkiler hatta engeller E vitamini? Vücutta kontrolsüz hücre bölünmesini önleyerek tümör oluşumunu engeller. Şimdi vücutta kontrolsüz hücre bölünmesini önleyerek dediğimiz ne? Yani kanserli hücrelere dönüşmesini engellediğini söylüyoruz. Alzheimer hastalığının ilerlemesini yavaşlatması sebebiyle oldukça önemli bir vitamin olduğunu söylüyoruz E vitamininin. Peki E vitaminini aradığımda nerede bulacağım? Bitkisel yağların içinde, yeşil yapraklı sebzelerde, fındık, badem, ceviz gibi yağ tohumlarının embriyoyu ve kuru baklagiller olduğunu söylüyoruz. Yağ tohumlarının embriyosu. E vitamininin eksikliğinde ne görülüyor? Kısırlık, kaslarda yorgunluk, karaciğer hastalığı, kırmızı kemik iliği, kırmızı kan hücrelerinin kolayca parçalanması, o zaman eksikliğinde bu tarz rahatsızlıklar çıkıyor diyoruz.
Peki. Geldik K vitaminine. K vitamininin kanın pıhtılaşmasında görev aldığını söylüyoruz. Bu da yağda çözünen bir vitamin. Ama K vitamininin bağırsaklarımızda yaşayan bakteriler tarafından sentezlendiğini ifade ediyoruz. Bitkide yok mu? Olmaz mı? Bitkide de diğer hayvanların birçoğunda da bol miktarda ne bulunuyor? K vitamini bulunuyor. Baktığımız zaman yeşil yapraklı sebzeler, yeşil çay, karnabahar, marul, lahana, ıspanak ve sığır karaciğerinde bol miktarda K vitamini olduğunu söylüyoruz. Peki K vitamini eksikliğine insanlarda pek de rastlamıyormuşuz. Ama ameliyat, doğum, yaralanma gibi kanamalı durumlarda bağırsakta yaşayan yararlı bakteriler zarar gördüğü için ne yapacak? K vitamini eksikliği ortaya çıkacak. Peki. K vitaminini de geçtik. Geldik suda çözünen vitaminlere. Suda çözünen vitaminler adı üstünde suda çözünüyorlar. Hücre zarı üzerindeki porlardan geçiyorlar. Bu arkadaşların belirgin özelliği bunların fazlası vücutta depolanmıyor. Tamam. Nereye atılıyor? Böbrekler yoluyla dışarıya atılıyor. Dolayısıyla suda çözünen vitaminlerin eksiklik belirtileri yağda görülene göre daha çabuk oluyor. B grubu vitaminlerle ilgili suda çözündüğünü söylüyoruz. Şimdi B vitaminlerinin geneli için vücutta depolanmıyor. Belirli bir düzenli alınması gerekiyor. Vücut ihtiyacı kadarını kullandıktan sonra geri kalanını ne yapıyoruz? İdrar ve ter yoluyla dışarı atıyoruz. Şimdi bu hücre metabolizmasında önemli görevi olan B vitamini ile ilgili birçok türevi olduğunu söylüyoruz. Ama detaya da inmiyoruz. Genel olarak B vitamini eksikliğinde yorgunluk, halsizlik, iştahsızlık, sindirim ve sinir sistemi hastalıkları, unutkanlık, cilt sorunları, katarakt, ayrıca gelişim geriliği gibi sağlık problemlerinin ortaya çıktığını söylüyoruz B vitamini eksikliğinde. Tamam.
Kendi bir de örnek vermiş, ne demiş? Sıkı bir vejetaryen diyet uygulayan, mide ameliyatı geçiren kişilerde, şeker hastalarında ve aşırı alkol tüketenlerde B grubu vitaminlerinin eksikliği daha fazla görülüyormuş. Peki bu B vitamini nerede var? Yağsız ette, beyin, yürek, böbrek, karaciğer, yumurta, tavuk eti gibi, balık, işlenmemiş tahıllar gibi, yer fıstığı gibi kuru yemişlerde, yağlı tohumlar ve kepekli ekmekte bol miktarda bulunduğunu söylüyoruz. Peki. B grubu vitaminlerinin eksikliğinde hangi hastalıklar görülüyor? Pellagra, beriberi ve anemi gibi, yani kansızlık gibi rahatsızlıklar görülüyor. Şimdi pellagra hastalarının başta psikolojik sorunları olmak üzere neyi var? İshal, kansızlık, cilt enfeksiyonu ve ağız içinde yaralar oluşturmak gibi görevleri var eksikliğinde. Aynı zamanda kişide yürüme bozukluğu ortaya çıkıyor B vitamini eksikliğinde. Zamanla kaslar eriyor, refleks kayboluyor. Sonuç, dokularda da sıvı birikiyor. Ödem dediğimiz sıvı birikimi meydana geliyor. Bir diğeri hangi vitaminimiz? C vitamini. C vitamininin de suda çözündüğünü söylüyoruz. İnsan vücudunda sentezlenmiyor, dışarıdan besin olarak almak zorundasın. Eksikliğinde skorbut dediğimiz diş eti kanaması görülüyor. Diş etlerinde deride küçük kanamalar görülebiliyor. Bağışıklık sistemi zayıflıyor, iştahsızlık, halsizlik, anemi ve eklemlerde şişme C vitamini eksikliğinde ortaya çıkabiliyor. Çocuklarda büyüme geriliği, enfeksiyonlara karşı vücut direncinin azalması, yaraların iyileşmesinde gecikme, mikrobiyal hastalıkların daha sık görülmesi gibi birçok sorunun C vitamini eksikliğinden kaynaklandığını bilmemiz gerekiyor. Peki, o zaman ne diyeceğiz? Kuşburnu, kivi, mandalina, portakal, limon gibi turunçgiller, kırmızı ve yeşil biber, koyu yeşil yapraklı taze meyve ve sebzeler. Bütün bunların ne olduğunu söylüyoruz. C vitamini kaynağının olduğunu söylüyoruz. Peki bu Şimdi besinlerin pişirilmesi, saklanması sürecinde C vitamini kaybı olduğunu söylüyoruz bu arada. Peki. Şimdi arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.